Başka galip elbette, elbette ki yok. Bugün hayati ülkenin hayati bir mesele, ülke için hayati bir mesele, elbette ümmet için, topluluğumuz için çok önemli konu konuşacağız. Bu konu e, tam olarak ihanet şebekesi, e, yani e, hani yasal kılıflı ihanet şebekesinden bahsedeceğiz. Sizin bugün toplumun genel itibariyle bildiği FETÖ, işte e, P K K açık bir şekilde örgütlenip her türlü e, ihanete kalkışabilen, kalkan ve bunu topluma verdikleri maddi, manevi, can, mal, namus, din, bu ne kadar çok büyük bir e, zarar verdikleri aşikar olan örgütlerden daha az zararlı değil. Bahsedeceğim şeb- şebeke, bahsedeceğim tam olarak toplumun başına bela olmuş örgüt. Bu örgütü inşallah ki konuşacağız ve düşünün ki bir ülkeyi düşünün. Üç kıtaya Allah'ın izniyle, elbette ki Allah dilemese hiçbir şey olmaz ve Allah herkese yörüngesini, yörüngesinde yol hazırlar. Bizim de bu haseple o batı, batıya özenen, pislikten başka bir şey, adetleri olmayan, Allah'ın men ettiği yolları şeytanın kuklası olmayı marifet zanneden o pislikleri e, bunlar iman edenlerden daha doğru yoldadır diyerek e, takip eden, Allah böylelerini lanetlediğini, e, elin bir azabını onlara hazırladığını söylüyor. Bunlar e, bizim onların o pislik pislikten başka bir şey olmayan, çıkmazsa sürükleyen, şeytanın e, ateşe çağırdığı istikametten başkası olmayan o yörüngelerine kurbanı olmamamız için ki yıllar yılı bunun kurbanı olduk. Neden? Çünkü doğruyu arzu eden, iman ettiğini düşünenler de onlara meyil etti. Allah da siz onlara meyil ederseniz sizi bırakırım. Saparsınız, kaybedersiniz, kendiniz e, çıkmazın içerisinde bulursunuz. Ve bizim de yörüngemizi derhal evvela kendi o bizi e, bize bozdukları fıtratımızı, şeytan ve o kuklalarının hayatımızı olmaması gereken nice o hayatımızda yani yalan e, dolu vakit kaybından başka bir şey olmayan insan her türlü ancak zarara e, götüren uğraşların hayatımızdan çıkarılıp yerine Allah'ın razı olduğu dinimizin e, kendimizde başlayıp yeryüzünde hakim kılmak için dosdoğru tertemiz e, alışkanlıklar, öğretiler edinmemiz lazım evvela. Bunu kendimizde ayağa kaldırmamız lazım ki e, güçlü bir şekilde e, yer kendi toplumumuz içerisinde hakim olması için mücadelemizi verdiğimizde Rabbimizin bize yardımı zaten dürüstlere ya zaten gerçekten kalbiyle yönelenlere yakın, yardımı yakın olan Rabbimizin e, ihsanıyla inşallah ki e, görür Rabbimiz bize daha hayırlı yollar hazırlasın. O pislikten başka bir şey olmayanları e, şeylerini bugün farkında olmadan kendilerini ifşa ettikçe ettikleri gibi e, inşallah ki onları artık içimizde temizlemeyi bizlere lütfetsin. Elbette ki bu e, bunun için bizim biz Rabbimizden gelenin değerini bilip etrafında toplanmamız, e, kitabının hududunda Resulünün yanında yer almamız lazım. Bu Risale Rabbimizin bu toplumda değerini bileceklerin o yüzyıl önce, daha aşkın bir süre önce başlayan o bozulmayla beraber Allah'ın o azgın kafirlere müsaade ettiği bu toplum üzerinde işte pa- parçalayıp dağıtıp düşmanlıklar, kin, bölünmeler araya sokuşturarak nice e, zararlar verip mağlup e, düşmanına karşı mağlup olmasına izin verdi. Çünkü Allah bir toplum Allah verdiğinin değerini bilmediğinde o o verilenleri e, Allah alır ve onlara e, hesabını da çetin bir şekilde sorar. Bu şebeke tam olarak Allah'ın işte bu toplumun başını bela ettiği C H P'den başkası değildir. Tam olarak içerisinde nice açık bugün kendilerini açık bir şekilde ifşa eden bu bugün bir tane insan demiş. Bunu konu nereden başladın oradan da size inşallah ki söyleyeyim. İşte e, Yunan'ın neyine güveniyor Yunan? İşte e, ekonomi desen yok, ordu desen yok, e, işte nüfus desen yok. Neyine güveniyor? Herkes biri Amerika, Fransa, Almanya saymış da saymış. Evet, onlarla e, Avrupa'nın genel itibariyle bir e, oradan bir gaz aldı aşikar. Ama onlar da kendi çıkarları e, ancak doğrultusunda hareket ederler ve e, birinci düşmanlarının da e, gerçek anlamda Müslümanlar olduğunu da unutmayalım. Yani onlar zaten sana düşmanlar. Bu haseple onlara e, yardım etmesi de uzak değildir. Nitekim olan şey zaten bu. Yani senin içinde dahi örgüt çıkarıyorsa kendilerine yakın olan bir e, ülkeyi sana karşı elbette ki tutacaklardır her yönüyle. Yani bugün senin ekonomini alt üst etme girişimleri, senin önünü tıkama istemeleri bir sürü bir sürü yollarla mücadelesini yapabildikleri kadar veriyorlar zaten. E, siyasetten doğrudan e, saldırılara, doğrudan e, terör, yani terörle saldırı, ekonomiyle saldırı yapabildiklerini zaten elinden geleni <laughs> esirgemiyorlar. Ama esas böyle kendi içerisinde paramparçalar. O zaten şeytanın ardınca giden kişi, şeytanın kardeşi olana beklenen budur. Onlar e, ancak haset içerisinde olurlar.
E, kuşkusuz ki Allah'tan başka ilah yoktur. Bütün kudret Allah'ındır. Bütün kuvvet Allah'ındır. Bu yüzden sadece e, egemenliğin ona ait olduğunu, onun dilemesi dışında kimsenin kimseye bir kıl kadar bir zarar diyor. Kıl kadar böyle bir sineğin sokması kadar bir e, şey zarar veremezler. Bunun için de ama bizim gerçek anlamda Allah'ın e, razı olduğu istikameti daima kontrol ederek takip etmemiz lazım. Rab seninle ise, sen Rab seni terk etmemişse, onun dilemesi dışında o da kısmen diler ki imtihan gereği senin derecen artsın, günahların bağışlansın, bir takım zorluklar dilese de, açsa da esas itibariyle Allah zaten müminlere üzerine, aleyhine kafirlere asla yol yapmayacağını, bunu zaten nihai hesap gününde bu olacak olan şeydir kesin olarak. Ama bu dünyada da Allah'ın kendisiyle beraber olduğu ve yardım ettiği bir kimseye hiç kimse üstün gelemez. Allah her şeyi kuşatır, bütün algılara hükmeder. Bu haseple Müslümanların imanı her şeyden önce imanlarını doğru tuttuklarında asla korkacak şeyler kalmaz. Şimdi C H P'nin e, sakın bunu basit bir şey zannetmeyin. Bunu P K K'dan, FETÖ'den, herhangi bir örgütten daha aşağı zararlı bir şey olduğunu zannetmeyin. Biz bilhassa en büyük zarar olduğunu, en büyük terör olduğunu, şebeke olduğunu defalarca kez kanıtladı. Nasıl? Bir toplum düşünün dünyada. Yani üç kıtaya doğrudan dünyaya neredeyse tamamına dolaylı olarak hükmeden bir toplum böyle dünya çapında mesela bir araba yapmaya kalktığında, bir şey yapmaya kalktığında, derhal uçak yapmaya kalktığında dünya çapında ona değer katacak milletine, toplumuna, dünyada ona gerçek bir de değer getirecek bir icat yapmaya kalktığında ahmak mı o kadar önde bir toplum, o kadar medeniyeti e, gıpta edilen bir toplum e, doğrudan ne oldu da o kadar birdenbire ahmaklaştı? E, oynadılar zihin oyunlarına. Sen hala bugün onların ağızlarına ağzını dayıyorsun. Onların yalanlarına, onların tarih diye yutturdukları, kahraman diye yutturdukları, Allah esasında düşmanla beraber hareket etmiş insanları hala sen toplumun çocuklarını sevdiriyorsun. Hala hala ahlaksızlığın yaygınlaşmasının önüne geçmiyorsun. Ahmaklığın önünü kesmiyorsun. Putları dağıtıp atmıyorsun. Bu, bu kadar bir toplum kendi eliyle çocuklarına kendine zulmü yapar mı ya? Belli işte oynadıkları oyunlar, yaptıkları hile hurdalar, sanki o şeyler düşmanları İngiliz'i, Fransız'ı, O'su, Bosu, İtalya'sı, Yunan'ı, sanki onlar senin kaşına gözüne mi seni bırakıp gittiler? Hayır, zaten galip gelemedikleri için bıraktılar. E sen galip gelmişken ne diye o kadar elindeki imkanları, savaşı kazanmışsın, alacağın tazminatı şeyi bırakıyorsun. E bu ihanet işte. C H P tam olarak ihanet üzerine kurulu bir e, şeydir. Yani bu en son kendi seçimlerinde yani Yunan bayrağı altında yapmaları e, buna açık işarettir. İşte petrol aramaya senin doğrudan ekonomine fayda verecek, hayır yapma. Bunlar yani artık o pisliklerinin dışa vuru, vurma şeydir, halidir ve bize sakın küçümsemeyin. Çünkü bunlar defalarca kez bugün o kadar e, direkt hüküm noktalarına e, şey yaparak, dokunarak aslında hiç de hafife alınmayacak olduğunu gösterdiler. Bu yüzden devlet bütün gücüyle üzerine gidip onu dağıtmalı. Bütün batı uşaklı şebek şeyler, bağlantıları çözülmeli. Derhal alaşağı edilmeli. Toplum uyanmalı. Elbette ki iyiler.